Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir 90'lar çocuğu olarak son nesildik ya biz, hani 99'lu. Çocukluğumuz çok güzel geçti. Zaten sonraki çocuklar tam olarak şey yapamadılar, çocukluğunu yaşayamadılar. Ya işlerinde her zaman bir burukluk varmıştır. İlla ki kalmıştır yani. Gördüğünüz üzere ataklar. Bilye de derler aslında İzmir'de. Gerçekten çok çok zevkliydi. Bu şekilde sokaklarda beton üzerinde, toprakta çok zor olurdu. Toprakta oynardık. Burada evet, atakslardan bahsedeceğim. Ataklardan. Gerçekten çocukken yani 90'larda yolda bu şekilde top oynayan veyahut da yani mahalle çocukları çok fazlaydı. Bunları oynamak da gerçekten aslında şey işi yani, işin erbabı olması lazım insanın. Her işin bir püf noktası, ince detayı vardır, ince işi. Yani şu şekilde vurarak aslında atakları alıyorduk, çok zevkli zamanlardı. Evet arkadaşlar, şu şekilde su tabanca ya yüzük şakası, bu şekilde yüzüğü parmağımıza takıyorduk ve bunun altına da su dolduruyorduk. Bunun yanında su tabancaları da vardı tabii ki de. Benim en çok sevdiklerimden şu şekilde dönen, ismini tam olarak şu anda hatırlamadım. Şu an bu tam olarak dönmüyor. Point plate mi denilir bir şey diyorlar ama isimlerini şu an ismini tam olarak bilmiyorum. Evet, bu şekilde gerçekten çevirmesi çok zevkliydi ve arkadaşlarımızla şunun savaşını verdik. Acaba bu mu önce duracak, bu mu önce duracak? Yani hangisinin silahı ötüyor burada? Tabii ki de fazla uzun duran <laughs> burada her türlü kazanmış oluyor. <clears throat> Evet, bu şekilde savaşırdık arkadaşlarımızla. Hangisinin borusu ötecek? Tabii ki de yine bunun borusu öttü. Gerçekten güzel günlerdi.
Arkadaşlar burada tasolar var.
Eski
Gerçekten bu tasolar da çok güzel. Gördüğünüz üzere 25, 48 ve arkadaşlar en önemli şeylerden birisi flüt. Bunlar 25 kuruşluk buzlu dondurmaların altından çıkıyordu ve şuraya kadar dondurma, yani dondurma şuraya kadar geliyordu. Biz de yalaya yalaya en sonda bu şekilde düdüğü elde etmiş oluyorduk ve aynı zamanda ses çıkartıyor, bakın. Evet, bu şekilde gerçekten çok güzeldi. 25 kuruş alıyorduk biz bunları. Aynı zamanda bu şekilde flüt şeklinde de ses çıkartıyor. Evet, tasolardan bahsetmiştik. Bu da su tabancası. Yani su yüzüğü diyebiliriz aslında. Bu şekilde parmağınıza takıyordunuz.
Ve yüzük. Gördüğünüz üzere suyu da buraya dolduruyordunuz. Bunlar çıkıyor aynı zamanda. Suyu şuraya dolduruyorduk. Su tabancasıyla birlikte kullanılıyordu bu genelde hatırladığım kadarıyla.
Unutulmaz kartlar. Bunları hiçbir zaman unutamam. Kart zamanları. Bunlar da SmackDown'muş mu? Evet. <laughs> SmackDown rüzgarı esti geçti gerçekten. Ve bu SmackDown'un gerçek olduğunu düşünenler vardı. Undertaker gücü vardı. Bu şekilde atarak kaç kişiyle oynuyorsanız artık güçlerini karşılaştırdınız. Örnek olarak toplam değer 98'miş. Bunu atıp bu şekilde kart artık sizin olurdu.
Çok güzel günlerdi. Burada da David Hart varmış. The Miz, SmackDown kartları. Bunlar artık klasik oldu. Tommy Dreamer. Gerçekten şu anda antika diyebiliriz. Undertaker, Rey Mysterio, Batista, <laughs> 98 Matty Hardy, Johnny Cena, Randy Orton, Undertaker yine yani birkaç tane olabilir bir karttan. Bu şekilde üst üste atarak en son kişinin gücü diğerlerinden yüksekse kart artık o kişinin oluyordu. Yani merdiven altlarında, sokaklarda hep bunları oynadık. Big Daddy, Big Show, unutulmaz Mike Knox. Evet, gerçekten çok güzel şu anda çocukluğum gözlerimin önünden geçiyor gerçekten. Bir film şeridi gibi geçiyor hatta. Yine de Undertaker var. Tyson. Yani o kadar çok kart almışım ki bu kartların tanesi de 5 kuruş falandı. Taneyle satın alınıyordu hatırladığım kadarıyla. Gerçekten çok güzeldi. Rey Mysterio gördüğünüz gibi. Rey Mysterio. <laughs> Her biri yani buradaki her oyuncunun aslında bunlar bir oyuncu. Yani gerçek olarak hiçbir şekilde yayınlanmıyordu. Fox'ta yayınlanıyordu herhalde o zamanlar. Herhangi bir gerçekliği yoktu o zamanlar. Tamamen hayal ürünü yani nasıl bir ajansla anlaşma yapıyorsa oradaki oyuncular televizyonla yapımla o şekilde anlaşmayla çalışıyorlardı ve tabii ki de oradakiler tam değildi yani.
Evet arkadaşlar, öyle bir furya geçti ki gerçekten bir ay geri gelmez. Eskiden mi güzeldi, eskiler mi güzeldik? Şu anda mesela iyi olanların değil de iyi oynayanların dünyası. Gördüğünüz üzere Wolf Team. Şurada şey var. Eskiden bu şekilde cipslerden şey çıkardı. Tabii şu anda çıkıyor ama mesela Ben 10'in puanları var. Buradaki puanları toplayarak eşya alabiliyorduk.
Evet. Bu şekilde anlam veremediğim Efe Babacan diye birisi var.
Neymiş? Odesto. Buna çok anlam veremedim. Bu şekilde Fenerbahçe'nin Volkan Babacan. Ya bu şekilde futbol kartları vardı. Burada da Uğur Uçar'mış.
Görev yapıyor. Buna çok şaşırdım. Asabiyim, agresifim, kompleksliyim. Recep İvedik 7'den bir sahne. Burada ne diyor? Recep İvedik kartlarını biriktirin, muhteşem hediyeler kazanın. Evet, bakkalınızdan isteyin. Evet, eskiden bakkallarımız vardı. Şu anda maalesef küçük esnafı bitirdiler. Bakkallarımızda çok samimiyet vardır. Yani az olan şeylerde her zaman bir samimiyet vardır. Bakkallarımızda defterler vardı. Veresiye defterleri. Şu anda veresiye defterleri vardır illaki tanıdıklarda. Fakat dükkanın üzerindeki camlara yapıştırılan veresiye yoktur. İstemeyiniz yazılarını göreceksiniz. Buna da çok şaşırdım. Bilmiyorum bunu. Pokemon kartları. Efsane Pokemon kartları.
Ya gerçekten çok güzeldi ya yani. Evet arkadaşlar, bir başka 90'lar efsanesi Tetris, Atari de derler. İki tane kalem, büyük kalem pile çalışıyor bunlar. Gerçekten bunun için düşman, yani herkese düşman bilirdik. Yani bunu oynamak için herkese düşman kesilirdik çocukluğumuzda. Buna sahip olan insan çok değerliydi. Yani bu eşyaya sahip olan herkes kendisini çok değerli hissettirdi. Yani öyle değerli bir şey. Evet, bu da mantar tabancası. Bu da gerçekten çok güzeldi. Bir de boncuk tabancası vardı. Gerçekten efsane. Evet, boncuklu tabanca olduğu kadar, kullanabildiğimiz kadar. Şu şekilde pop tip vardı. Gerçekten çok güzeldi. Bunların içindeki şeyler portakallısıymış. Her teneffüste bunu almak için dışarıya çıkardık. Arkadaşlarımızla yarışırdık. 25 kuruş falan da tanesi. Eskiden 1 liraya doyuyorduk yani. 25 kuruş ayran, 75 kuruş da gevrek. 1 liraya doyan bir insanın ve geriye de para biriktiriyorduk. 1 liradan da geriye para kalıyordu yani. Evet, boncuk tabanca da şu şekilde içine boncuk doldurup arkadaşlarımıza çatışıyorduk. Ve eskiden torpil vardı, kız kaçıran vardı. Gerçekten hiçbir şey geri alamıyorsunuz. En hayatta gelen bir şey sağlıktan sonra zamanda stres çarkı var. Bu da yeni bir şey. Yani stresimizi alıyormuş yaptıktan sonra. Bu da çok bir aralar modaydı yani, revaçta olduğu zamanlardı. Şu anda yüzüne bakılmıyor. Toy Box oyuncağıymış bu. Şu şekilde Toy Box oyuncağı olarak geçiyor. Bu misket, bilye, Atax. Bu bizim koleksiyonumuzdu. Evet arkadaşlar, şurada topaç olduğunu öğrendim. Yani şu şekilde çevirmeli, aslında ipli olması lazım ama şu şekilde çevirerek aslında şu anda saçma bir şekilde dönüyor ama buna da topaç deniliyor. Böyle ipli bir şekilde asıltıyorduk onu. Eskiden hatırladığım kadarıyla konuşuyorum. 90'lar nostaljik oyunlarım ve koleksiyonlarımı tanıtmış oldum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Ve hala daha devam ediyor.